Ee, Beyaz abi.
Söyle hayatım.
Canım.
Bir şey daha istesem bana kızar mısın acaba?
Ne demek haddime mi?
Ya yok. E, Şahan Gökbakar'dan şimdi benim bir arkadaşım var. Aynı zamanda kuzenim de oluyor. Tapıyor Şahan'ın e, Recep İvedik şeyine, karakterine. Bugün de çok içmiş, morali bozuktu. Dedim sana dedim selam yollatayım mı dedim. İster misin dedim.
Recep. Recep abi.
Recep abiden istiyoruz biz.
Adı ne kardeş?
Mustafa Mustafa.
Mustafa. Sen niye bana böyle davranıyorsun? <laughs>
Hayır anlamadım ne yapacağımı.
Tamam. Recep İvedik olarak.
Selam, selam.
Recep İvedik olarak söyle.
Ha tamam. Mustafa'ydı değil mi? Tamam.
Evet evet.
Mustafa'cığım, güzel kardeşim, sana buradan selam ederim. Akıllı ol, çok fazla içme. Kendini topla, tamam mı koçum?
Beyaz abi çok teşekkür ederim.
Evet. Recep abi programı beğendin mi?
Gayet güzel Beyazıt, sen de efendi bir insansın.
He? Sağ olasın.
Kişiliğini de seviyorum.
Ya sen pek programlara çıkmıyorsun abi benim bildiğim.
Genelde katılmam.
He.
Genel.
Çağrılmadığından mı yoksa?
Bak. Bak.
Evet.
Abuk subuk konuşup üzerimden espri yapıyorsun. Agresifim, kompleksliyim. Ben adamın ümüğünü sıkarım Beyazıt.
Anladım. Recep abi benim saygım sonsuz.
Konuşma lan!
Vallahi saygı.
Konuşma lan!
Recep abi vallahi.
Konuşma lan!
Allah. Recep abi Eva...
İndir elini.
Ama Erol abi...
Elini indir. Adam ol, otur yerine. Öyle saçını Amerikan tıraşı kestirmeyle şovmen olunmaz koçum.
Bana bir daha böyle konuşma.
Abi ya. Kalem tıraş açıyordun, kalem tıraş.
Recep İvedik olmanı istiyorum ama... onun gibi konuşmanı istemiyorum. Anlıyor musun beni? Evet. Şimdi...